Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle geçen arkadaşımla ırmak kenarında gezdiğim yeri şimdi de bisikletle babamla geziyorum. Şimdi bisiklet sürmeye başlayalım. Arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi burası ırmak kenarı ama ben bir önceki videomda arkadaşımla burayı gezmemiştim. Burayı yani size bisiklette gezdiğimi göstermek için yaptım. Şimdi buradan nereye kadar gideceğiz? Buradan normal Sarıköprü'ye, geçen videomuzda Sarıköprü'ye gideceğiz. Önden de bugün çok bisiklet sürenler oluyor. Önden de bisikletler geliyor. O yüzden de yavaş gidiyor. Arkadaşlar, burada çimleri temizlemek için, budamak için birkaç makine bulunuyor. Gerçekten çok Geçenki videomuzda bunu paylaşmamıştık. Böyle burayı paylaşmamıştık. Şimdi bunun devamını getirdik ve burayı da paylaştık arkadaşlar. Burada basketbol sahası bulunuyor. Hemen yanımızda da bir tane tenis sahası var. Basket oynayanlar da var. Onlardan şarkı sesi geliyor. Şimdi biz de bu yokuştan hızlı gitmeye başlayacağız. Çünkü bu yokuş çıkmak gerçekten çok zor. Ve çıkıyoruz. Gerçekten çıkmak çok zordu. Ayaklarım öyle yoruldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda burası arkadaşlar geçenki koyduğum videodaki ışık köprü. Burası sallanıyor. Çünkü buraların gördüğünüz gibi asma. O yüzden çok sallanıyor. Biliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Buradan dönüyoruz. Evet, buradan da çok hızlı gidiyoruz. Öbür taraftan çıkmak çok zor ama buradan da inmek çok eğlenceli. Manavgat'ta oturanların buraya gelmesini tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir yer. Banklar ve küçük balık tutma yerleri bulunuyor. Yerlerde yemyeşil, piknik de yapılabilir. Gerçekten çok güzel bir yer. Alisa. Evet arkadaşlar, şimdi burası da ırmak kenarının en rahat görülebileceği yer. Burada direkt çimenliklere oturup ırmak kenarını rahat rahat görebilirsiniz. Bugün ırmak kenarı çok dolu.
Şelale Mahallesi'ndeki yemek
Evet arkadaşlar. Arkadan bisiklet geliyor.
Jumbo ızgaralı alma.
Evet arkadaşlar. Böyle çok kişi olduğu için ırmak kenarında bazı kişilerin sesleri de geliyor. Arkadaşlar şimdi köprüye çok az bir yol kaldı. Zaten görünüyor önden ağaçların arasında. Kenardan geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köprüye geldik. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.